Hanımlar merhaba, Hamur Bizim İşimiz'e hoş geldiniz. Mutfağımızda bugün sizlere cheesecake tabanı hazırlamanın tüm ipuçlarını ve püf noktalarını vereceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle derin bir kabın içine kepekli bisküvileri getiriyoruz. Bisküvileri mutfak robotuna alıyoruz. Ardından robotta çekerek un haline getiriyoruz. Un haline gelen bisküvileri karıştırma kabına alıyoruz. Erimiş Bizim yağı ekliyoruz. Homojen bir hale gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi cheesecake yapımında kullanacağımız kalıba bu karışımı alıyoruz. Cheesecake tabanımızı yerleştirirken parmaklarımızla sıkı sıkı bastırmaya dikkat edelim. Aksi takdirde tabanımızı keserken dağılır. Cheesecake tabanımız hazır. Artık cheesecake'i krema ve çeşitli soslarla tamamlayabiliriz. Kanalımızdaki cheesecake tariflerine göz atmayı unutmayın. Şimdiden ellerinize sağlık.